Merhabalar herkese. Satrancın en prestijli turnuvalarından biri olan Tata Steel turnuvası şu sıralarda Hollanda'da oynanıyor. Turnuvanın katılımcıları her zaman olduğu gibi çok kuvvetli ama sizlerle birkaç not paylaşmak istiyorum. Dünya şampiyonu Ding Liren ve Dünya Kadınlar şampiyonu Ju Wenjun turnuvada mücadele ediyorlar. Aynı zamanda Nisan ayında Dünya şampiyonluğu maçına katılabilmek için adaylar turnuvasında yarışacak 8 büyük ustadan 5 tanesi Nepo, Alireza, Gukesh, Praggnanandhaa ve Vidit de bu turnuvada yer alıyorlar. Yani onlar adına da çok önemli bir mesaj ve hazırlık turnuvası olacak bu Tata Steel. Ben sizlerle turnuvanın ikinci turunda oynanmış bir mücadeleyi paylaşmak istiyorum. Beyaz taşlarda Alireza Firouzja var. Siyah taşlarda Parham Maksutlu var. Bakalım bu mücadelede neler yaşanmış. E4 ile başlıyoruz oyuna. E5'in ardından at F3, at C6 ve fil B5 ile Ali Reza'nın İspanyol açılışı tercih ettiğini görüyoruz. At F6 ile birlikte Berlin savunması tercihi gelmiş burada Parham'dan. Kısa rok hamlesinden sonra E4 piyonunun boşta olduğunu görüyoruz. Alınan varyantlar var, alınmayan varyantlar var. Tabii ki bu ustaların açılış hazırlıkları çok daha derine doğru gidiyor. Eğer alınırsa ki alınmış Parham tarafından burada beyazların kale E1 ile beraber hemen E4'e ve dolaylı yoldan da E5'e baskı yaptığını görüyoruz. At D6 ile birlikte B5 filini isteyerek o atını kaçarken Parham, Ali Reza'nın hamlesi at çarpı E5 olmuş. At çarpı E5'ten sonra B5'teki fil alınamaz çünkü at çarpı C6 ile beraber beyazlar hem şah çeker hem de veziri isterdi. Vezir E7'de çare değil, at orayı tuttuğu için burada siyahlar oyunu hızlıca kaybederdi. Fil E7 ile E hattını sağlamlaştırarak devam etmiş burada mücadeleye Parham ve filini F1'e çekiyor artık, bu istekten kendisini kurtarıyor Alireza Firouzja. At çarpı E5, kale çarpı E5 hamlelerinden sonra kısa rok, D4 ve fil F6 ile kaleye baskı yapılınca da kale E1 karesine geri dönmüş. Daha önce bahsetmiştim, ustaların açılış hazırlıkları çok daha derine kadar gidebiliyor. Artık buralarda yani birilerini şaşırtmak için bazen 10. 15. bazen 25. hamleye kadar gitmek gerekebiliyor. Burada da çok fazla oynanan oyun var ustalar arasında. Kale E8'de devam etmiş Parham Maksutlu ve E1'deki kaleyle gel bu kaleleri değişelim demiş. Fil F4 ile beraber D6'ya baskı yaparak gelişimini sürdürmüş burada Alireza. Kale çarpı E1, vezir çarpı E1 hamlelerinden sonra ise tahtaya baktığımız zaman yani fil çarpı D4 boşta kalıyor. Koskoca Alireza yani kale E1, vezir E1, fil çarpı D4'ü görmedi mi? Ali Reza'nın hazırlığı biraz da bu yönde aslında ve fil çarpı D4'ü almamış şimdilik Parham Maksutlu. Çünkü fil çarpı D4 alınırsa fil çarpı D6 hamlesiyle gelecek ve tahtaya baktığımızda şimdi C çarpı D6'dan sonra hem yani bir piyon verdi Alireza ama rakibinin piyon yapısı D hattında duble kalacak bir piyon yapısı olacak ve zayıf piyonlar olacak o piyonlar. Ama burada fil çarpı B2 ile devam edilirse daha da kötü durumlara geliyor. Çünkü siyahlar kaleyi düşürmüş durumda olsa da beyazların taktik kazançları var. Fil çarpı C7 alacak. Vezir C7 olmuyor. Vezir E8'de beraber mat var. Veziri kaçabileceğim en mantıklı yer F8 karesi olunca da burada beyazların hamlesi at C3. At C3'ün ardından biz kaleyi almaya gelmiştik buraya. Alalım.
Fil çarpı A1, vezir çarpı A1'den sonra tahtaya baktığımızda bir anda beyazların materyal olarak öne geçtiğini gördük. Çünkü hem bu taşların oyuna katılması biraz zaman alacak hem de iki alete kale bir konumda duruyor oyun. Bu yüzden beyazlar adına iyi konumlarda durduğunu söyleyebiliriz. Fil çarpı D4'ü şimdiden almamış burada Parham. At E8'de devam etmiş. Filin D6 bakışını kesmiş burada. At C3 hamlesiyle beyazlar gelişimini sürdürürken Parham artık D4'teki piyonu alırım, başıma da bir iş gelmez diyor ve bir piyon öne geçiyor. At D5'e yerleşti. C7'ye doğru bakışlar var ama aynı zamanda önemli istekleri olacak burada beyaz taşların. Çünkü siyah taşlar dikkat ettiyseniz 8. yatayda durmuş ve birbiriyle de koordine olmayan bir vaziyette. Burada beyazların özellikle vezir E4 gibi, kale E1 gibi E8'e baskı yaptığı şeyler, bakışlar, varyantlar olabilir. Burada siyahların özellikle taşlarını geliştirmesi gerekiyor. Aksi takdirde E8 bakışları bile ne kadar tehlikeli olabilecek görüyorsunuz. Şu anda zaten C7'ye de bakışlarının olduğunu böyle söyleyebilirim. Savunulmuş olsa da zaten iki tane taşı oynayabiliyorum adam gibi, o taşlarla da C7'yi savunmak durumundayım. Siyahlar bir piyon önde ama istediği konumlarda değil. D6 ile devam etmiş burada Parham Maksutlu ve Alireza şimdi fil G5'te ver veziri diyor. F6 ile o vezir isteniş engellenirken fil H4'e çekilmiş ve Parham burada fil çarpı B2 ile birlikte bir piyon daha alıyor. Tahtaya baktığımız zaman siyahlar iki piyon öne geçti. Ne oluyor? Alireza dümdüz piyonları verdi ve en sonunda ne hale gelecek bu oyun? Bir şekilde oyun sonuna kalınırsa Alireza dümdüz oyunu kaybedecek beyaz taşlarda. Kale B1 ile devam ediyor. Ali Reza'nın bence hala hazırlığının içerisinde buraları ve kale B1 hamlesinden sonra fil E5'e çekilince F4 hamlesi gelmiş. F4 ile beraber E5'teki fil tabii ki huzur bulamayacak bu karede ve E hattını kapatması da istenmiyor. Atın özellikle hem E7'ye bakışlarını da şimdi daha fazla kullanmak isteyebilir burada Alireza Firouzja. Fil E6 ile devam etmiş. Yani fil D4 ile devam edilebilirmiş varyanta ama burada Parham hazır bir tempo yapabiliyorken, bir tempo oynayabiliyorken fil E6 oynamış. Şunu düşünüyor: F çarpı E5 alınırsa ben de fil çarpı D5'te devam edeceğim mücadeleye. Hem B7'yi savunuyorum hem de piyon öndeyim. Taşlar kırışıldıkça benim işime gelir diyor burada. Fil E6 hamlesinden sonra Ali Reza'nın hamlesi fil C4 olmuş. Fil C4 çok tehlikeli bir çapraza bu fil yerleştirildi. Aynı zamanda D5'teki atın da tabii ki savunulduğunu görüyoruz. Şimdi Parham E5'teki istenen fili D4 karesini oynayarak şah çekiyor. Şah H1 kaçılınca da tabii ki artık E6 fili istekte kaldı. E6 fili F7 karesine çekildi. Fakat yani siyahlar taşlarını en azından filini geliştirdi ama diğer 3 taş hala 8. yatayda duruyor. 2 piyon önde. Yani şunu diyebilirsiniz, 2 piyon öne geçtik. Yani birazcık da taşlarımız pasif olsun. Zaten hani bir şeyler alırken bir şeyler veriyoruz. Satranç böyle oynanıyor. Burada Alireza taşlarını daha da ileriye götürüp daha da aktif bir konum elde etmek istiyor. Vezir E4. Vezir E4 Çok güzel bir hamle. Ali Reza'nın üstünlüğünü devam ettiren tek hamleymiş. Ver diyor D4'teki fili. Aynı zamanda vezirin E4'e gelişleri tabii ki yani merkeze gelişiyle beraber daha fazla hücum fırsatını içinde barındıracak. Vezir E4'ten sonra fil C5'e kaçmış Parham Maksutlu ve şimdi at E7 şah hamlesi geliyor. At E7 şah hamlesinden sonra zaten siyahlar sadece bir hamle yapabilir. Çünkü şahı iki yere kaçabiliyor. Yani veziri feda etmek istemiyoruz. Şahı iki yere kaçabiliyor. Şahı H8'e kaçarsa fil F7 boşta kalacak. Bu yüzden Parham burada şahını F8 karesine kaçmış ama oyunu sizlere anlatmamı sağlayan hamledeyiz. 23. hamledeyiz. Alireza Firouzja burada vezir çarpı H7 alıyor. Vezir çarpı H7 harika bir hamle. Neden harika bir hamle? Şimdi hem fil boşta hem de at boşta ve Alireza buradaki piyonu aldı. Alireza ne yapıyor? Hem atı hem fili aynı anda boşta bıraktı. Çifte feda yaptı. İkisi de alınabilir mi? Bakacağız. Ama öncelikle Alireza ne istiyor ona bir bakalım. Kötü bir hamle oynatacağım siyaha. O da sizlere güzel bir mat göstermek için burada vezir G8 hamlesini istiyor Alireza. Vezir G8 ile beraber şah nereye kaçacak? Şah E7'ye kaçarsa vezir F7 ile beraber mat var. Eğer fil burada veziri alırsa at G6 ile birlikte çok güzel bir mat teması görüyorsunuz. At ve fille beraber beyazların mat ettiğini görecektik. Beyazların isteği bu. Siyahlar burada D5 ile mücadeleye devam etmeliymiş ama çok da kolay bir varyant değil ve çok uzuyor. D5 oynamamış burada Parham Maksutlu. Öncelikle fili aldığını söyleyeyim sizlere ama tabii ki atı almaya da bakacağım. Atı alsak ne oluyordu? Şah E7 ile beraber devam edemez miydik? Edebilirsek şöyle olacaktı. Kale E1 hamlesiyle beraber şah ve kale E1'den sonra önünü kapatmam bir çare değil. Geriye dönüşüm yine bir çare değil. Çünkü vezir H8'den sonra vezir H8, fil G8, vezir G8 ile beraber mat olduğunu görecektik. Şah birazcık buraya doğru, vezir kanadına doğru kaymaya başladığında ise fil çarpı F7 ile beraber boşta kaldığını, aynı zamanda beyazların şimdi vezir F5 gibi istekleri olabilir. Şah iyice pazara doğru çıkabilir. Diğer tarafta da hiç E8'deki gibi bir at görmüş müydünüz hayatınızda bilmiyorum. Çünkü C7'ye gidemiyor, D6'ya gidemiyor, F6'ya gidemiyor, G7'ye gidemiyor. Bu nasıl bir at? At mat olmuş durumda. Aynı zamanda beyazlar burada kale çarpı E8 isteğiyle beraber geldiğinde vezir de mat olmuş durumda gördüğünüz gibi. Yani bir sürü materyali siyahların o işte taşları organize olmayan konumda neler başına gelebiliyor görüyorsunuz burada bir sürü materyal dümdüz düşüyor ve siyahlar bunu engelleyebilecek bir şey de yapamıyorlar gibi gözüküyor. Burada Parham hesaplarını yapmış. Fil çarpı C4 ile beraber demiş ki ben ya bu fili yok ediyorum tahtada. Çok mantıklı gözüküyor. Çok insani bir hamle olarak gözüküyor ve fil çarpı C4 almış. Alireza bir alet verdi. Ne yapacak?
Diğer aleti vermemeye çalışıyor. Kale E1 ile devam ediyor burada Alireza. E7'deki atı tutmuş durumda. Şimdi isteğe baktığımızda şimdi istek biraz önce söylediklerim gibi. Vezir H8, şah. Eğer fil G8 kapanırsa vezir G8 ile mat edecek. Eğer vezir H8'e şah buraya kaçarsa da vezir G8'den tekrar mat olacak. Burada Parham'ın yapacak bir şey yok. Parham vezir çarpı E7 ile en doğru savunma yolunu bulmuş. Vezirini feda ederek. Vezir çarpı E7, kale çarpı E7, şah çarpı E7'den sonra vezir E4. İşte Ali Reza'nın hesabı ta buraya kadar geliyor. Çünkü normal şartlarda kale at file vezir. Yani materyali saydığımız zaman tahtada siyahların lehine bir üstünlük olabilir. Ama şimdi hem şah çekildi hem de C4'teki fil istendi. Fille şahın önünü kapattığımızda ne oluyor? Alireza 1'de F5 oynuyor. E6'daki fil düşmüş durumda. Bir anda materyal dengesi beyazların lehine dönüyor. Bir zamanlar piyonları toplaya toplaya giden siyahlar şu anda merkezde şahla çok sıkıntı bir pozisyonda kalmış durumda ve şahın en büyük yardımcısı vezir de tahtada yok. Burada E6 filini artık koruyamayacak zaten, kurtaramayacak belli ki Parham. Kale D8 ile beraber oyunu geliştirmeye yönelik hamlelerini yapıyor ve Alireza da diyor ki ben E6'yı istediğim zaman alabilirim. G4'te devam ediyorum mücadeleye. E6'yı sen kaçmak istediğinde alacağım diyor. G4'te konumunu geliştirmeyi sürdürürken C6 hamlesi vezirin B7'ye doğru bakışlarını da burada kesmiş durumda. Biraz daha artık herhalde D piyonunu hareketlendirmeye çalışacak burada Parham, fakat G5 hamlesi geliyor Ali Reza'dan. Alireza bu filin de çaprazını açmak istiyor ve artık Parham herhalde bu baskıdan hem F6'ya basıldı hem E6'ya basıldı. Birazcık şikayetçi ve sıkılmış olacak ki şahını F8'e kaçıyor. Artık E6'daki fil kaçılmak, oynanmak isteniyor ama Alireza tam da bu anda F çarpı E6'yı almış durumda. Şimdi bir istek daha geldi. E7 ile beraber şah kale çatalı atmak isteyecek burada. Bu yüzden siyahlar şah E7 ile beraber o piyonun yolunu tıkamış durumdalar ama F çarpı özür dilerim G çarpı F6 ile devam etmiş burada. Beyazlar G çarpı F6'dan sonra da Ali Reza'nın hamlesi vezir G4. Vezir G4 artık şu demek. Yani siyah taşlar böyle güzel bir kale yapısı gibi duruyor şurada. Ama o kadar korunaklı bir kale değil. Beyazlar şunu yapmak istiyor. Vezir G8, vezir F7 ve mat. Bunu nasıl engelleyeceksin diye soruluyor burada Parham Maksutlu'ya. D5 hamlesi geliyor. D5 ile beraber artık şah için bir D6 yolu açılmış durumda ama vezir G8 yine de geldi. Vezir G8'den sonra fil D4, amaç birazdan anlaşılacak. Çünkü fil G3 oynuyor burada Alireza. Burayı engelledi. Vezir F7 tekrar mat etmek isteyecek ama en azından şahın kaçabileceği kareyi savunabilmek adına filini E5'ten kapatıyor şimdi Parham Maksutlu. Fil çarpı E5, F çarpı E5 hamlelerinden sonra ise Alireza şunu yaptı. Çok güzel bir taktik hesap yaptı. Güzel bir çifte fedayla konumu buraya kadar getirdi. Şahı çaresiz bıraktı neredeyse. Taşlar hala istediği konumlara yerleşmiş değil ve vezire karşı da zaten kale ve atın kuvvetsiz kaldığını söyleyebilirim. Burada artık H piyonu oyunun kahramanı olmak için geliyor. H4. H4'ten sonra E4 oynanmış. H5'ten sonra ise E3 oynanması çok bir anlam ifade etmeyecek. Sebebi bu şah yavaş yavaş gelip o piyonu alabilir. Bu yüzden korunaklı gitmek istiyor. Hatta kale arkasındayken belki de D piyonunu sürmek isteyecek burada Parham Maghsoodloo. Şimdi vezir F7 şah çekmiş Alireza. Şah D6'dan sonra ise E7 ile kale isteniyor. Kalenin E8'deki atı tutması lazım. Bu yüzden C8'e gidiyor. Kale ve at daha kötü nereye gidebilir dersem böyle bir şey olabilirdi. Gitgide daha kötü konumlara yerleşmeyi başarıyor o kale ve at. Kale C8 hamlesinden sonra şimdi vezir F4 şah çekildi ve vezir F4 şahtan sonra da şunu söylemem lazım. Hem şah çekildi hem de E4'teki piyon istendi. Siz bu taşların durduğu konumlardan dolayı böyle şah D5 oynayayım, hadi piyonlarımızla beraber yürüyelim şahla beraber diyemiyorsunuz. Hem bu klasik tempo mücadele blitz değil, öyle piyonlarla rakibi Ali Reza'yı korkutamazsınız. Hem de şah D5'e gittikten sonra vezir F5 ile şah kale çatalı atılabiliyor basitçe. Şah çarpı E7. Alireza bir ara kazanmak için çok o piyona bağlanmıştı ama o piyonu veriyor. Karşılığında önemli bir merkez piyonu, hatta iki merkez piyonu alacak. Tekrar şah çekildi. Şah D7'ye gidiyor. Parham gönül ister ki şah kanadına doğru gitsin ama bu kez bu taşlardan uzaklaşacak ve çatal durumları çok daha tehlikeli olacak. Vezir çarpı D4'ten sonra at D6. Açılışta bir yerde atı E8'e gitmiştik. Oyunun 42. hamlesinde at D6'ya oynamayı başarıyor ama bu Parham'ın son hamlesi oluyor. Çünkü Ali Reza'nın H6'sından sonra Parham Maghsoodloo burada oyunu terk ediyor. Alireza bu oyunu %98,5 doğruluk oranıyla oynuyor ve bence güzel de bir açılış hazırlığı vardı burada. Onu da söylemem lazım. Parham'ı iki piyon fedasıyla özellikle zor savunması zor bir konuma itti. Taşlarını geliştirmesi oldukça güçtü ve taktik vuruşu da çok güzel bir şekilde çifte fedayla yaptı Alireza. Alireza bu turnuvada ilk iki oyunda iki galibiyet aldı. Üçüncü oyunda berabere kaldı ve 3'te 2,5'la Anish Giri ile beraber turnuvayı şu anda lider götürüyor. Adaylara giriş süreci birazcık eleştirildi. Özel maçlar, açık turnuvalar derken en sonunda adaylara girmeyi başardı Alireza ama açıkçası form durumuna bakarsak şu anda Alireza çok tehlikeli ve kuvvetli bir şekilde geldiğini görebiliyoruz. Burada Parham da tabii ki çok kuvvetli bir isim. 2740 eloya sahip ve dünyanın ilk 15'inde yanlış hatırlamıyorsam onu böyle yenebilmesi tabii ki Ali Reza'nın ne kadar formda olduğunu gösteriyor. Alireza eğer Nisan ayında adayları kazanıp Ding Liren'in karşısına çıkıp onu da yenerse dünya şampiyonluğu maçında gelmiş geçmiş en genç klasik dünya şampiyonu olabilir. Gerçekten yani buraya kadar zaten çok büyük bir övgü ve hype'la geldi Alireza. Bunu söylemem lazım. Yani Carlsen'le hep karşılaştırıldı. Bakalım Carlsen'den daha erken bir sürede, daha genç bir yaşta dünya şampiyonu unvanını kazanabilecek mi? Yorumlar kısmında lütfen bu soruyu cevaplamanızı diliyorum. Neden oyun terk edildi derseniz, at açmazda şu anda H7 A8 sürmek istiyorum. Fazla da yapacak bir şey yok siyahların. Burada direkt mücadeleyi terk etmiş. Bir şekilde H7 H8'i tutmaya yönelik bir iki hamle yapmaya çalıştım. Ama onlar da açıkçası çok suni şeylere sebep oluyor. Yani şahı kaçtım, atı F7'yi oynamaya çalıştım ama B7'yi A7'yi basit bir şekilde bütün piyonlarımı toplayabiliyor beyazlar ve oyun zaten beyazlar adına çok kolay bir şekilde kazanç olduğu için Parham burada oyunu terk etmiş. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz kesinlikle beğen tuşuna basmayı unutmayın. Video biraz uzun oldu, o yüzden beğen tuşuna basmanız benim adıma önemli. Hoşça kalın.